Merhaba arkadaşlar, ben Cevat ve bugün Berkay'la beraberiz. Arkada Metin var.
Evet, hızlı Corsa Metin.
Bugün üç yüz yediyi çekeceğiz.
Merhaba.
bir altı, yüz on beygir, iki yüz altmış tork.
Evet.
Teknik verileri bunlar. Berkay, bize araç hakkında bilgi verebilir misin? Kaç model araba şu an bindiğimiz?
Ee, araç iki bin beş model. Makyajsız kasanın son versiyonu. Bundan sonra araç makyajlandı. Ön farları, kaput ve e, işte ön tamponda bir makyaj oldu. Sisleri tamponun içine aldılar. Şimdi farın içinde sisler. Ee, X S modeli diye X R modeli var, X T modeli var. Bu X S modeli biraz yarı spor olarak, e, geçiyor. Koltukları farklı, koltuk kafalıkları farklı. Ekstra olarak da sunroof opsiyonu var araçta. O kadar yani, başka ekstra.
Kendin bayağı bir oynamalar yaptın ama stoğa yönelik.
Evet, evet ben biraz değiştirdim.
R C görünüm.
R C görünüm oldu.
Tam olarak neler yaptın onları konuşalım istersen.
Yani tabii, e, iki yüz altı R C'nin orijinal jantlarını aldık aracımıza. Ondan sonra R C vites topuzumuz var. R C pedallarımız var. Orijinal iki yüz yedi R C'den çıkma yazımız var.
Bu çok önemli detay.
Evet, o önemli bir detay. Hızlandırdı bizi.
Kapı eşiklerinde yine
Kapı eşiklerinde üç yüz yedi yazılarımız var. E, kemerlerimizi maviye evet çevirdik.
mavi,
O da, o da güzel detay.
Sanıyorum aynen.
araç renginde.
Tekiz şu an.
Evet, Türkiye'de tekiz şu anda mavi kemer.
Normalde pek sağlıklı takmıyorlar gerçi bu kemerleri.
Yani ben işi bilen bir ustaya emanet ettim arabayı. Komple bütün kemerler söküldü. Hani üstüne dikme değil, sıfırdan yapıldı, öyle söyleyeyim. Fazla almıştım zaten kemeri. yirmi metre aldım. E, üç yüz yedi için on altı metre yeterli kemerlerde. beş kemer, arka kemerlerde mavi oldu. Şu anlık bir problem yok.
Direksiyon yaptın.
Direksiyon evet, yarı alkantara yarı deri. Vites körüğümüz yine aynı şekilde alkantara yapıldı.
Diskleri
O şekilde yani aracın içinde bunlar var. Şurada ufak bir ayrıntı var kontak anahtarında. Bir de içeride, e, derecemiz var işte.
Voltaj göstergesi.
Voltaj göstergesi var. Araçta ses sistemi olduğu için hani oradan da takip edebiliyoruz.
Dışta artı olarak bir de freni değiştirdin. Kaliper.
E, aynen. Fren diskleri değişti. E, önler Brembo Max de değişti. Biraz daha iyi duruyor şu anda ama azıcık ses yapıyor tabii normal fren disklerine göre. O da normal. Lastiklerimiz iki yüz beş elli on yedi ebatında. Ee, biraz kalın yani onu kırk beşe düşmemiz
biraz kalın.
Yakıtta tabii bir artış olmuştur bir tık.
lazım. Tabii yakıt bir litre civarında arttı. Aynen, bir tık arttı. Yani üç buçuk litrelerde falan gösteriyordu. Gerçi yol bilgisayarının ortalaması biraz az gösteriyor benim arabamda ama hani üç buçuktan dört ikiye dört üçe falan çıktı, öyle söyleyeyim.
Yine makul yani.
Makul tabii, yaklaşık yirmi iki yirmi üç kuruş arası yakıyor.
Yine az yakıyor.
Daha,
Motor bakımından modifiyeler, egzoz var galiba tek. Yazılım yok sende.
e, motorda kat iptali var. Okan Baycu yapımı. E, E G R iptali var. Onu beraber yaptık bizim serviste. E, E G R'yi iptal ettirdik. Son susturucuyu söktürdüm. Ortaya Okan abi bir tane spor susturucu taktı. Daha iyi oldu.
Daha rahat nefes alıyor artık araç.
Tabii daha rahat nefes alıyor ama E, yazılım olmadığı için bazen hani e, işte kat iptalinin zararlarını görüyorum şehir içinde falan, bazen alt devirlerde her zaman her zaman yapmıyor ama arada bir böyle hani sıkışık trafikte rahatsız ediyor.
Cansız oluyor.
Hani mesela son susturucu bile taktırsam araba rahatlıyor aslında. Hani onun için son susturucu olmadığı için aslında benim problem yani kattan dolayı.
Alt devirler cansız oluyor biraz.
Evet, alt devirler biraz cansız. Başka bir problemim yok şu anda aracın.
Yakıtı istersen tam bir, bir belirleyip konuşalım.
Ee, tabii.
Onun hakkında bilgi ver bize.
Yakıt şöyle söyleyeyim, şehir içinde e, bir depoya fullediğinde yaklaşık dokuz yüz seksen kilometre gidiyor benim arabam.
Depo hacmi de bu arada altmış litre.
altmış litre ama ben elli beş litreden fazla almıyorum çünkü bir kere aldım, tahliyeden dışarı atmaya başladım mazotu, öyle bir problem.
Sarkıyor herhalde oradan biraz.
Evet, boşa, boşa gitti beş litresi, öyle söyleyeyim.
Boşa gidince acı.
Ee, yani bin kilometre yakın yapabiliyorsunuz şehir içinde. Daha fazla yapanlar da var. Ama benim yok, benim arabamda on yedi jant var.
O da artık limit kasıyor artık.
Belki o da etkili olabilir. Hani buna bilmiyorum. on yedi jantlar biraz ağır çünkü on altılara göre, orijinal jantlarına göre.
Stok on altı mı bu arabayla gelen?
Stok on altı, X S'lerde on altı beş kollu aynı bu jantlara benzeyen bir jant var. Onlarla geliyor. İşte biz birazcık da heves ettik diyelim iki yüz altı R C.
Ama yakışmış. Güzel olmuş.
Tabii güzel oldu ya. Orijinal ekipman olduğu için hani replika bir şey yok.
Sırıtmıyor fazla.
Yani yürüyen aksam özellikle replika jant biraz sıkıntı olabiliyor. Yollarımızın zaten hali patates tarlası gibi sürekli sekiyoruz.
Patates tarlası.
O yüzden yani orijinal jant olması, kalın lastik, yani yanlış ebat belki ama bu lastiğe göre daha konforlu.
Daha konforlu tabii.
Şimdi ben kırk veya kırk beş yanakta olsa belki şu anda zıplayacaktık böyle şey gibi.
Değil mi?
Yine zıplıyoruz gerçi ama yürüyende coilover var.
Corsa gibi.
İşte onu yaptırdık. Onlardan da memnunum. Çoğu kişi hani olmaz falan diyor da
Custom tabii, modifiye.
Custom coilover.
aynen custom ama hani bilmiyorum. İmkan olsa biz de almak isterdik. Ee, hani markalı ama yok.
K W falan.
Yok ama yani bir tane bir kişide falan var herhalde satan yapan. Onlar da yani öyle söyleyeyim.
O da tuzludur yani.
Bu araç için, bu araç için fazla öyle söyleyeyim.
Değmez.
Sonuçta hızlı bir araba değil. Yani iki bin motor benzinlisi olsa belki, ha belki düşünürsün.
R C modeli.
X S I diye geçiyor. Onda da iki bin motor yüz otuz sekiz beygirlik bir şey var, versiyonu var. Ya yurt dışında tabii buraya gelmeyen çok arabası var. Ben Brezilya Facebook hesaplarını falan da takip ediyorum. Bayağı hani burada olmayan araçlar da var. Türkiye yetim biliyorsun o konuda biraz.
Aynen öyle. Ö T V yüzünden motor konusunda
Araba konusu. Aynen. Aynen öyle. Bu aracın motoru Euro dört. Ee, şu anda Volvo'larda kullanılıyor, Ford'larda kullanılıyor. Yani yeni serilerinde kullanmıyorlar artık da. bir altı dizel eski işte S kırklar, ne bileyim S altmışlar, bir altı dizel Focus'lar.
eski kasalarda.
Ondan sonra, e, iki yüz yedi dizeller, hepsi ortak yani bir altı dizel.
Hepsi ortak motoru.
Aslında bu.
Kronik sorunlar da onların hep aynı.
Kronik sorunlar da aynı ama Ford ve Volvo grubunda Peugeot'a göre daha az sorunlu. Herhalde yazılımından dolayı veya enjektörlerinin markasından dolayı. Peugeot'larda genellikle enjektör arızası var.
Ee, çok çabuk tahribat oluyor enjektörlerde. Bir de bilinçsiz kullanıcı. Bu araçlar evet, e, tamirat genelde düşünülüyor.
Bir de bunu orijinaliyle değiştirmiyorlar. Yan sanayiye kaçıyorlar.
Bir de şöyle bir şey var. Bu araba Türkiye'ye geldiğinde iki bin beş yılında, işte iki bin dört iki bin beş yılında mazot kalitesi çok kötüydü. Volvo'larda öyle bir sıkıntı yok. Onlar daha yeni dizel getirmeye başladılar. Hani üç dört senelik bir mevzu.
O sorunu çözmüş vaziyette onlar.
He, e, kaçak mazot denen bir gerçek vardı. Onu kullanıyorlardı araçlarda. O yüzden hani normal enjektörlerinin bozulması. Halk arasında Peugeot bir de sorunlu araba deniyor.
Aynen öyle. Fransız.
Ha, genellikle aynen genellikle elektrik problemiyle çok biliniyor bu araçlar.
Peugeot.
O da benim yani benim şeyim, bu ikinci arabam benim, ikinci üç yüz yedi öyle söyleyeyim. Hani benim gözlemlediğim
Bu arabada bir de silecek suyun tarafını bozuluyordu kollar.
ha, şu şu ünite var. Bu ünite bozuluyor.
Bunlar basıp bozuluyordu.
Evet, bir de korna. E, B S I beynine bağlı korna, silecekler ama silecek kol değil, silecekler ve arabanın marşı, farlar falan hepsi B S I beynine bağlı. Şurada e, sileceğin solunda bir petek var. Onun içinde bir e, boşluk var arabanın içine kablo geçmesi için. Oradan su girdiği anda B S I beyni bozuluyor.
Kısa devre yapıp.
Kısa devre yapıyor ama anlaşılmıyor. Mesela kornaya basıyorsun, basmıyor kornaya ilk.
Ha.
Diyorlar ki arabanın kornası bozuldu. Adam kornayı değiştiriyor, hayır olmuyor diyor, röle takıyor buraya. Röleli korna yapıyor. Diyor ki işte arabamın kornası bozuldu, çözümünü bulamadık.
Bilinçsizce davranıyorlar.
Silegeçler, silegeçler çalışmıyor. Abi diyor silecek motorun yanmış. Aslında hani binde bir olan şeyler bunlar.
Bu beynin masrafı ne kadar peki?
Ee, bin lira servis fiyatı var. Kollar kronik sorun. Hatta sesle duyuluyor mu bilmiyorum bak. Böyle çat çat ses yapıyor aynen.
Tık tık kemikli bir ses var.
Bunları değiştirsem bile zamanla bozuluyor. Yani yapacak hiçbir şey yok, öyle söyleyeyim.
Sağlam bir parça değil.
Sağlam bir parça değil. Geliştirmediler herhalde bu makyajsız kasalar için. Hani makyajlarda böyle bir sorun çok görmedim ama ben değiştirme gereği de duymuyorum.
Yeni modellerinde hiç denedin mi?
Sonuçta
Yine böyle bir sorun var mı? Yine bu ses geliyor mu?
yeni modelde yok, hiç denemedim. Ya genellikle sinyali böyle hani daha yumuşak şekilde kullanmaya çalışıyorum. O zaman da daha uzun ömürlü gidiyor. Benim aracımda bir de far ve yağmur sensörü var. Ben zaten kolları kullanmıyorum sinyal haricinde. Hani X S modelinin özelliği de bu. E, far yağmur sensörü, bazılarında park sensörü orijinal olarak geliyor ve bazı modellerde beşli C D changer geliyor orijinal.
Sen kendin taktın şu an.
Ben kendim taktım. C D changer'lar da üç yüz yedilerin kronik hastalığı. E, iki üç C D birden veriyorlar içine. Ondan sonra changer bozuldu muhabbeti oluyor.
Kaçlı changer'lar oluyorlar?
Beşli changer var.
Beş disk.
Kaset çaların veya C D çaların altında. O şekilde yani. Ama işte dediğim gibi yüzde doksanı bilinçsiz kullanıcı benim nezdimde. Yani Peugeot'ları bilenler kullan...
Özene özene bir de kullanmıyorlar. Zaten kendi arabası olmuyor genelde.
Tabii. Evet. Aynen öyle. Özene özene kullanmadıkları için.
İşte bakımları yanlış ellerde yapılıyor. Peugeot bilmeyen kişiler tarafından. Bunun on binde bir bakımının yapılması, yağının aynı şekilde hani servis manuelinde yazılan yağın kullanılması lazım falan.
Hangi yağ kullanıyorsun sen?
Ben beş otuz kullanıyorum. Servis ilk geldiğinde on kırk kullanıyormuş bu arabalara.
Bu tam sentetik değil mi şu an kullanıyorum?
Aynen, tam sentetik. Biz Mobil bir kullanıyoruz yağda. İşte Motul'e geçeceğiz bakalım bir dahaki bakımda ne fark edecek, onu da gözlemleyeceğiz. Şu anda araba yüz seksen yedi binde benim. yüz doksan binde bir, bir bakım daha olacak işte. Göreceğiz bakalım nedir ne değildir, hani yağın etkisi olacak mı Motul'ün yoksa sadece psikolojik mi?
Yağ yakma sorunu gerçi yok bu motorda.
Yok, bu motorlarda öyle bilindik bir yağ yakması sorunu yok ama her dizel araba gibi ufak tefek eksiltmeler her dizel arabada oluyor.
Aynen öyle.
Yani on bir yaşında bir araba işte atıyorum iki yüz mililitre, üç yüz mililitre, o da çubuğu çektiğinizde.
Ama o da normal yani.
Tabii mesela benim şu an yüz seksen yedi binde full'den bir çizgi aşağıda gösteriyor. Bu da normal.
Yağ katılaşmadığı sürece gayet iyi yani.
Yok yok, hiç problem yok. Yani her dizel araba azıcık yağ eksiltir. Hani yakma değil, sonuçta beyaz duman yok araçta. İşte ne bileyim kaçak yok alt tarafta veya motorun içinde. Onlara da baktırıyoruz. Hiçbir problem yok. Alırken de yoktu. İşte ben yüz kırk altı binde aldım. Bir sene üç ay oldu aşağı yukarı.
İyi kilometre yapmış.
kırk bin, kırk bir bin kilometre yapmışım arabaya.
Esnaf spek.
Esnaf spek aynen. E, işe gidip geliyoruz her gün. Normal. Yani,
Peki yaylara tekrar geri gelirsek. Yol tutuşu hakkında bize bilgi verebilir misin? Bir şeyler değişti mi yani?
yani araba yere alçak, yani alçaldığı için daha da iyi bir yol tutuşu var.
Çünkü custom coilover yani.
Tabii custom coilover benim hiçbir problemim yok. Hani spor yay da daha önce kullandım bir dört modelinde. E, spor yaydaki tepkiler neyse bunda da o. Herhangi bir böyle işte araba çok kötü oldu, bozuldu falan değil mi? Bende öyle bir şey yok. Çoğu arkadaşım da custom coil kullanıyor. Yani hatta ben arkadaşımın arabasına da gittim, yaptırdım İstanbul'da. Problem yok. Şey Polo araba. Yeni kasa Polo. Onda da problem yok. Tabii ki hani e, markalı bir coil'e göre illaki dezavantajları vardır.
Çünkü Türkiye'de bir zihniyet var. Ne kadar basık olursa araba o kadar yol iyi tutur.
Ha, yok biz biz dibine kadar indirmek değil de hani belirli bir ölçüde yol tutacak kadar. Hani sonuçta bazı şeyleri işte replika almıyorsak bunda da hani ölçüsünü hani yayla basabileceğimizin biraz daha fazlasını indirdik. Hem görüntüsü hoş olsun hem yol tutuşu iyi olsun.
Aynen öyle. Yakışıklı olmuş araba.
Aynen hoşumuza gitsin diye. E zaten çok hızlı yapılabilen bir araba değil. Hani spor bir otomobil olsa atıyorum Cupra.
Top speed'i ne kadar bu arada?
Ee, biz iki yüz dokuz gördük. Yani iki yüz dokuzu birazcık eğim var.
Düz yol mu yoksa bayır aşağı mı? Bir eğim vardı.
Düz yolda da yüz doksanı rahat rahat görüyor ama.
Yok, var birazcık.
Yani ta iki kişi falan, iki üç kişi gidersen yüz doksanı rahat rahat görüyor ama dediğim gibi hız arabası değil. Yani yüz otuz yüz kırkla rahat rahat gidebilirsin.
Tabii zaten yüz on beygir.
yüz on beygir zaten. Yani bu az yakmak için yapılmış bir araba. Gayet de başarılı az yakma konusunda.
Hala
Metin'in bir yedi Corsa'sından az yakıyorum yani.
Aynen öyle.
Kim az mı yakıyor?
Az yakıyorum Metin'in bir yedi Corsa'sı.
Her zaman geçeceksin ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım Berkay ile yaptığımız sohbet hoşunuza gitmiştir.
Evet, çok teşekkürler.
Video hoşunuza gitmişse beğenmeyi unutmayın.
Bu arkadaşı beğenelim.
Takipte kalın.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.